Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugünkü videomda sizlere Bitcoin transferi nasıl yapılır? Farklı bir adrese veya sizin farklı bir borsadaki adresinize nasıl Bitcoin transfer yapabilirsiniz? Bunu anlattığım bir video çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle her şeyi sıfırdan başlatıyorum arkadaşlar. Para yatırmayı bilmeyenler için onu da göstereceğim. Şu an bu videomda BTC Türk Pro kullanıyorum fakat size yukarıda kartlarda gördüğünüz sistemi öneririm. Binance dünya devidir arkadaşlar. Orayı kullanmanız sizin için daha iyi olur. Ben de orayı kullanıyorum. Şu anda transfer yaptığım için oraya giriş yapmadım. Transferi Türk borsalarından yapıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu programda BTC Türk Pro arkadaşlar. Öncelikle yatır çek kısmından arkadaşlar yatıra geliyoruz hesabımda, çünkü şu an bakın varlıklarım kısmına geleyim. Şu an hesabım bomboş. Yatır çek kısmından arkadaşlar ben Papara üzerinden yapıyorum. Siz havale EFT de yapabilirsiniz. 55 TL yatırıyorum. KDV tutarıyla beraber bana geçiş yapacak para 54.36'ymış. Papara cüzdanımdan yatır diyorum. Papara bakiyesiyle onayla. Tamam diyorum. Anında o işlem gerçekleşti arkadaşlar. Bu sadece Papara üzerinden yani anında gerçekleşiyor. Diğer bankalarda belli bir süre beklemeniz gerekiyor. Şu anda bakiyem 54.63 arkadaşlar. Bitcoin'e giriyorum. BTC al diyorum. %100 al diyorum. Şu anda Bitcoin'in başarıyla alınmış olması lazım. Bakayım. Evet, alındı arkadaşlar. Şimdi bu sefer de yatır çek kısmından çek diyorum. Bakın Bitcoin'i transfer etmek istediğiniz, göndermek istediğiniz adrese bakın yatırdan değil. Şuradan çek diyorsunuz. Buradan Bitcoin veya sadece Bitcoin değil, Litecoin, Tether, USD, Stellar, artık hangisini yapacaksınız. Ben Bitcoin yapacağım, o yüzden Bitcoin diyorum arkadaşlar. Buradan Bitcoin'i seçiyorum. Lütfen çekinmek istediğiniz adresi. Burada daha önce tanımladığım adresim var arkadaşlar. Şurada şunu Touch ID yapalım. 0,00062769 arkadaşlar. Tamam diyorum. Bitcoin çekme isteği gönder diyorum. Bu işlemi onaylıyor musunuz? Onaylıyorum diyorum. Şu anda e-posta onayı bekliyorum. Buraya bir ekran resmi alayım. Transfer yaptığım kişi farklı bir arkadaşlar. Ticaret yapıyorum. O arada videosunu da çekeyim dedim. Bilgisayarda şu anda benim önümde açık arkadaşlar. Mailinize giriyorsunuz, hesabınıza kayıtlı maile. Orada size bir ileti yani mail geliyor. Orada zaten çekme isteğini onayla diyorsunuz arkadaşlar. Çekme isteğini onaylıya tıklıyorsunuz. Çıkış başarılı. BTC Türk'e yönlendiriyorsunuz. Şu anda olmuş olması lazım. Bir saniye, şimdi size buradan da giriş yapayım sisteme.
Şimdi giriş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar çekme isteğini onayla dediğimiz zaman çekme isteği başarıyla gerçekleştirildi arkadaşlar. Şimdi bilgisayarda işleminiz başarıyla gerçekleştirildi yazıyor. Dur şuraya çıkayım, şöyle bir yenileyim. Daha sonra durun bir saniye. Bitcoin çekme işlemi yazıyorum buradan. Dur bakalım, varlıklarıma girelim. Ha bakın arkadaşlar, paramı çekti şu anda zaten. İşlemim onaylandı. Bu işlem bu kadardı arkadaşlar. Ortalama 15-20 dakika içerisinde gönderdiğiniz hesaba sizin işleminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çekmemi istediğiniz seriler, tanıtmamı istediğiniz sistemler, incelememi istediğiniz sistemler varsa arkadaşlar yorum kısmında belirtin. Bana nasıl ulaşabilirsiniz? Instagram üzerinden Mert Zafer 2E ile Zafer'deki E2 zaten YouTube kanalımda da mevcut Instagram'ım, bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar.